Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımın hesabında One Man Squad oynuyoruz. Etkinlik alanına girdik şimdi. Arkadaşlar direkt içeri atladık. Silah bulduk. Ah, o nereden geldi? Bir tane vurduk arkadaşlar. Thompson'ı da aldık. Tamam, oynayan yok arkadaşlar. Aa, bunu duymamıştım. Arkadaşlar şunun bir A K'sini alalım. iki x alır almaz atayım. Hemen dört M A K. Tamam, güzel ikili arkadaşlar. Adam geldi. Arkadaşlar şimdiden dört kilimiz var. Kask yelek yenileyelim. Arkadaşlar baydık bunu. Bu tarafa oynayalım. Arkadaşlar illaki bir tarafa oynayacaktık. Bu tarafı tercih ettim. Arkadaşlar etkinlik alanı temiz. Tertemiz etkinlik alanı arkadaşlar.
Elim yanıyor bu maç. Şurada açılsın iki dakika. Aa, M yirmi dört oynarız hocam. At, elli mermi kalsın. Tak. Susturucuya at. Tamam arkadaşlar, çok güzel. Şunlardan çıkmaz mı diyeceğim de zannetmiyorum. beş tane bombam var arkadaşlar. Açık el tutamağını da aldık. Çok az kişi kaldı ama. yetmiş üç. Hadi hadi ya. kırk beş diyor. Tamam, bomba bırakalım. Evde buna takılı olsun şimdilik. Arkadaşlar tamam, açıyoruz şimdi burayı. Hmm, almayacağım, bir şey almayacağım. Çıkalım arkadaşlar. Etkinliğe atlayalım. Bıçağı hem yükseltiriz hem de adam varsa adam vururuz. Adam var arkadaşlar. iki üç var zaten. altıymış hatta. Önce kilimi çekeyim. Sonra bunu vurayım. Sonra bunu vuralım arkadaşlar. Hayır ya, killerim çalınıyor. Arkadaşlar tamam, killerim daha çalınmadı.
Tamam. Çok güzel. Sağlam. Ya bıçak mı almamışım? Şimdi şuradan bir yerden bulurum. Sargı bezi atalım arkadaşlar. beş tane. Çantamızı temizleyelim. Şunları lootlayayım arkadaşlar. Belki uzatılmış şarjör çıkar. Çıktı da. Yok, buraya çağrılmıyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar on iki kill. İyidir, sağlam. Maç sonuna kadar bir onu yirmili bir şey yapsak çok güzel olur. Alan da güzel, kötü değil. Ama arkadaşlar sanki buggy çok yavaş hızlanıyor. Ya da çok yavaş buggy artık. yüz kilometre hızla bir türlü ulaşmıyor. yüz on iki param var arkadaşlar. Planlara binelim. Hayır hayır. Çabuk uç. Ay arkadaşlar. Vuruşa gelin. Tam oturttum. Tam oturttum, tam oturttum arkadaşlar. yüz doksan üç metre. Güzel vuruş. Katkıya doğru gidelim arkadaşlar. Oradan bir fişek alırız.
Ama gayet dikkatli olalım arkadaşlar. Planörleyiz yani. Öyle düşün yani. Biraz daha alçaktan gideyim. Adam sıkarsa en azından çabuk aşağı ineriz. Boş mu orası? Boş sanırım. Ama benzin bulursam tekrar planörle uçmayı planlıyorum. Arkadaşlar on üç kilim var. İdare eder. Arkadaşlar şu ana kadar geldik. Bir like atıp abone olsanız çok teşekkür ederim. Bir fişek bir de şunu alalım arkadaşlar. Aa dur. Fişeği hemen atmamız lazım. Arkadaşlar fişeğimizi de attık. Alanın tam ortasında. Kaldırma hala devam ediyor. Bir daha benzin görmedim sanırım. Fişek de gelsin. yirmi kişi kalmış. Kimse de oynamadı üzerim arkadaşlar. Şaşırtıyor. Kim? Bakan yok arkadaşlar. Ben dördün de sesini almıyorum.
Ama zaten bir canmış arkadaşlar. Arkadaşlar şu an uçmak çok mantıklı gelmiyor ama şunu aldıktan sonra uçacağım. <laughs> A V M yok ama P doksan oynarım şu an. Bıçak da var. Arkadaşlar riskli maç ama yapacağım. Maçı büyük riske atıyorum. Ama bir şey olmaz arkadaşlar. Değer güzel vuruş çıkmasına isterim. Arkadaşlar Pochinki kaldırma bence doludur. O yüzden öyle bu tarafa oynamayı düşündüm. Aha. Tamam arkadaşlar, direkt inmem lazım. Adam niye o kadar açıktan bakıyordu az önce? Bir merak etmedim değil arkadaşlar. Arkadaşlar ben rahat durmuyorum.
Düz gel düz. Belki vururum. İmkanı yoktu da. Arkadaşlar şöyle gidip kilisede durayım. Çünkü daha böyle oynarsam ölme ihtimalim yüksek. Buralarda da fight olmuş. Belli. İniyorum, sakin olun. Sakin olun, sakin olun. Bir şey yapmadım size. Buggy hala geziyor kendi kendine arkadaşlar. Şimdi adamı pikleyebilirim. Şimdi adam göstermiyor. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Buggy ne yapıyor arkadaşlar ya? Ben anlamadım. Kaldırma tarafı da hiç göstermiyor. Madem göstermiyorsun gösterme. Lastiği patlamış sanırım.
Anlamadım ki arkadaşlar. Ne yapmaya çalıştığını. Ah be, düştüm. Bot mu bu? Kilimi çaldı Efe. O benim kilim. Arkadaşlar şu karşımdakiler göstermiyor. Son anda güzel bir fight oluyor. Akıl oyunu çok. Gene görmüyorum. Ah ah. Göster. Ben gösterince gösteriyor da. Oradan gösterdiğinde görmüyorum arkadaşlar. O büyük sıkıntı. Gördüm. Artık gördüm. Aa, alan geliyor. Arkadaşlar demek ki sabahtandır alanla oynuyor adam. Çok kötü sıktım ama yapacak bir şey yok. Durmuşsa ölür de. Arkadaşlar alabilirim. Şurada bıçak basıp.
Yok yok. Şans bile tanımam kardeşim. Sabahtandır kaç kaç. Ben de izin vereyim kaçmana. Yok öyle bir dünya. Ben şurada bir zırh kurayım arkadaşlar. Suya falan düşmeyelim. Zırhın canı yok. Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar bunu kill yapmam lazım. Ama bu da bana sıkmıştı. Tamam arkadaşlar. Maçta botlar da var ama üzerinden oyuncular da var. O yüzden zırhımı yenilemem lazım. Full bot değil yani. Bir tane vurdum arkadaşlar. Ay karbon gitti. Arkadaşlar mermi karbon gitti. Şaka gibi. Bomba yetişmedi ama.
Arkadaşlar hayır. Hayır ya. Sıkıntı. Sıkıntı ya. Ah be arkadaşlar. Sizden görmedim adamı. Ama izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.